Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorgu paneli nasıl alırsınız bunu göstereceğim. Videonun başından söylüyorum, paralıdır. Fiyatı nedir onu da soracaksınız. Sorgu panelinin fiyatı yüz T L. Instagram hesap çalma panelinin fiyatı iki yüz T L. İkisi beraber iki yüz, iki yüz yirmi T L olur. Fiyatlar dediğim gibi böyle. Almak isteyenler varsa ya açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında Discord linkimiz olacak. Tek yapmanız gereken Discord'umuza gelmeniz ve beni burada bulmanız. Zaten bulursanız patron diye ben buradayım. Bana D M'den yazın alacaksanız, kanıt istiyorsanız, bir şey istiyorsanız hemen size ekran açarım, gösteririm. Hiç sıkıntı yok. Bu arada bedava panel diyenler var. Bedava panel diye bir şey yok. Yani yok arkadaşlar, bedava panel diye bir şey yok. Paralı tamamen. Ee, yani bedava panel de sizi kandırıyorlardır. Bilgilerinize erişeceklerdir. O yüzdendir. Yani, ee, bedava diye bir şey yok. Bunu kafanıza sokun. Almak isteyenler varsa Discord'umuza gelip bana ulaşabilir. Kesinlikle benden alın. Radanex burada yazıyorum. Ee, gelip alabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.